Şey,
Evet, Musaca'nın <clears throat> nişan yemeğini yapıyorlar.
o yenmez kuzum, o yenmez. Al, yenmez.
Şazimet YouTube'da seyredebilirsiniz.
O yenmez ki.
Sulu köfte döküyoruz.
Annene göster, o yenmez anne.
Ne yapıyoruz? Bir anlatır mısın?
Hı, annesi bak.
Ne yapıyoruz?
Ne yemeği yapıyoruz?
Topalak köfte.
Topalak. İçine ne koyuyoruz topalak köftenin?
Et.
Evet.
Başka yok.
Başka? Tahin, nane, yumurta, un.
Aha, hepsini saydınız. Geriye bir şey kalmadı.
Evet, içine koyduklarımızı da söyleyelim ki merak eder arkadaşlar.
Ha. Şöyle dönelim.
Herkesi almış olalım.
Bizi yüzümüzden almasan olur.
Ha? Ama bak manzara güzel ha.
Köfte yağı, bol bol köfte yağı dayıcım.
Köfte.
Evet, önemli olan yemek, biz değiliz. Tabii. Lütfen bizim yüzümüzü alma. Hadi biz cinlendik. <laughs>
Teyzemle annemi çek.
Onlar bilemen kişiler.
Teyzem, Zübeyde teyzem seviyorlar zaten. Yarın Evet.
Aa, atıyorum atıyorum dışarı gidiyor.
Devamını ben zaten anlattım. Merhaba arkadaşlar. Bugün teyzemin oğlu Musaca'nın nişan yemeğini hazırlıyoruz. Yarın inşallah Allah nasip ederse pazar günü nişanımız olacak akşamı. Bu arkadaşlar uzun kabak yemeğimiz. Burada da kayısılı yemeği yapacaklar. Onu da çekeceğim size inşallah. Onun eti pişiyor şu anda düdüklüde. Böyle arkadaşlar pişmeye bıraktık bakalım uzun kabağımızı. Sulu köfte döküyoruz içeride. Onu da dayım size çekti. Daha doğrusu çekmeye çalıştı biraz. Bakalım bir de ben çekeyim. Evet, bu şekilde sulu köftelerimizi döküyoruz. Dayım biraz çekmeye çalıştı dediğim gibi. <laughs> Ben de devamını getireyim. Böyle sulu köftelerimiz hazırlanıyor küçük küçük. Fadime teyzem, Hatice teyzem, annem ve dayım. <laughs> Tanıdığınız kişileri göstereyim size. Böyle dökmeye devam ediyoruz.
Şey,
Evet arkadaşlar, şimdi kayısılı yemeğimize başladık.
bunu kavuracağız.
Etimiz düdüklüde haşlanmıştı. Şimdi de kavuruyoruz. Tereyağı mı koydunuz içine bir de?
Ha, biraz tereyağı koyduk.
Tereyağı koyduk.
Şurada uzun kabak yemeğimiz.
Uzun kabağımız evet kaynamaya devam ediyor. Uzun kabağın içinde de arkadaşlar sadece uzun kabak kabağı, uzun kabak kabağı, <laughs> domates, et.
Etle kabak, domates, pul biber. Yağ.
Onu da inşallah bir gün çekerim yine köyde.
Biberini atalım da.
Bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyduk.
Pul biber koyuyoruz. İki yemek kaşığı herhalde değil mi?
İki yemek kaşığı değil, bir yemek kaşığı.
Çünkü
Yarım attıydım.
ama iki yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı gibi oldu. Büyük ya kaşık bayağı.
Birazcık da biber salçası atalım buna. Hafifçe şöyle. Şu kadar da biber atalım. Tamam.
Bunlar da kayısılarımız arkadaşlar. Geçen seneden değil mi teyze bu?
Şu sıcak suydu değil mi? Ha, bu bu bu.
Geçen seneden kalan kayısılarımız.
Birazcık da
Bu şekilde suyunu döktük arkadaşlar. Böyle kaynadıktan sonra yıkadığımız kayısıların içine, içine pekmez de dökeceğiz değil mi?
Kayısısını koyacağız. Pekmez, pekmez dökeceğiz.
Onu ne zaman dökeceğiz?
Pişerken dökeceğiz, gösteririz o zaman.
Tamam.
Kayısıyı atınca.
Tamam.
Tencerenin kapağı nerede?
Evet, kayısılarımızı da böyle yıkamaya.
Şey de, aha burada. Kaynadıktan sonra kayısının pekmezini
Evet arkadaşlar, şimdi suyumuz hazırlandı.
ha, şöyle.
Böyle kaynadıktan sonra teyzemin yıkadığı kayısıları. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şimdi kayısılarımızı içine döküyoruz. Uzun kabağımız da pişmek üzere. Burada da köftenin suyu hazırlandı. Bu yemek bizim meşhur yemeğimizdir arkadaşlar. Kayısılı yemeği. Mutlaka her düğünde, bayramlarda yapılıyor mu? Genelde düğünde yapılıyor değil mi?
Düğün, düğün düğün
Düğün yemeği yapılıyor genelde.
Tamam, biraz sonra kaynayınca pekmezini dökeceğiz.
Evet, en son pekmezimiz girecek içine. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimize pekmezimizi ekliyoruz. Evet, bu kadar. Yemeğimiz pişti. Şimdi kayısılar yumuşayacak değil mi? Biraz daha kaynayacak.
Evet, son
Yemeğimiz tamamdır işlemi. Biraz da tuz. Gerçekten çok lezzetli oluyormuş arkadaşlar. Ben yemedim, tadına <laughs> bakmadım ama yiyenler çok övüyor. Çok beğeniyorlar. Gerçi teyzemin görümceleri falan bilmiyordu bu yemeği ama aynen
Hem, hem tatlı yeri, hem tatlı yerine, hem şey yerine.
denersiniz inşallah. Herkese, deneyenlere afiyet olsun şimdiden.
Dökülüp dursun da tadına bakarız gene.